Şundaki rahata bak ya.
Vallahi.
Vallahi şundaki rahata bak.
Bunu da koyun çuvalın içine.
Hala bu ne yapıyor Allah'ını seversen?
Ben bilmem.
Şundaki rahatlığa bakar mısın ya? Oh! <laughs> Kızım ne yapıyor bu kedicik kızım? Erva İslam. Ne yapıyor kedi kızım? Baksana ya. Vallahi masaj yapıyor sanki fındıklar.
Herhalde. Lan kalksana oradan hayvan.
Ey Allah'ım ya Rabbim ya.
Kestane tikeni girdi herhalde.
Şu güzelliğe bak ya. Ey Allah'ım ya Rabbim. Yatmış fındıklığın içine sanki güneşleniyor sanki.
Denizde karılar açıyor ya kıçını. Telefon mu? Al, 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 al.
Vallahi billahi şunu.
Al anneciğim.
Sanki denizde şezlongda güneşleniyor sanki ya.
Lan bir kalkmak da kalkmadı da.
Bu erkek mi kızım bu?
Erkek. Yat oğlum yat, korkma korkma. Kurşun gelmiyor, yat.
Ey Allah'ım ya Rabbim, şuna bak ya. Bak hiç istifini bozmuyor ya vallahi billahi.
Ama arkadan Erdal'a bakıyor ki ne yapıyor. <laughs> Erdal abi de. Ben Fındık banyosu yapıyorum de.
Oğlum. Rahat mısın böyle ya?
Fındık banyosu.
Vallahi. Hani süt banyosu yapanı duydum da fındık banyosu yapanı ilk defa duyuyorum.
Hani benim oğlum? Hani benim güzel oğlum
Şuna bak ya. Geçen hafta Sıla-i Rahim için Kocaali Kozluk Köyü'ne halamı ziyarete geldim.
Evet.
O esnada
Kedisini seviyordu.
Kedinin o sevimliliğini gördüm fındığın içinde. Halam da gerçekten halamı her an doyurduğu için, her öğünde doyurduğu için halamı çok seviyor bir kedi.
Evet.
O yüzden <laughs> şu an halamın yanındayım. Halacığım, duygularını alayım, şu kediyi bize anlatır mısın?
Ben hayvanları çok seviyorum. Onları kıyamıyorum. Doyuruyorum onları. Hangi hayvan olursa olsun çok seviyorum onları. Geldikleri zaman onlarla ilgileniyorum yani bir evlat gibi.
Evet.
Onlar da can taşıdığı için onları çok seviyorum. Sevmeyenlere örnek olsun.
Evet, aynen. Güzel mesaj.
Hayvanlar da onlar bizim gibi can taşıyorlar. Her zaman benim kapıma gelirler, benden her şey beklerler. Camıma çıkarlar, kapımdan beni çağırırlar, kaldırırlar, yemek isterler.
<laughs> Güzel. Evet.
Ben de onlarla ilgileniyorum.
Allah razı Allah razı olsun halam.
rızası için. Din kardeşlerimize örnek olsun diye.
İnşallah örnek olur inşallah.
Herkes hayvanları böyle sevsinler. Onlar da can taşıyorlar.
Eyvallah. Tamam halam, teşekkür ederiz.
Onlara bakmak zorundayız.
Allah razı olsun halam. Teşekkür ederiz.
Sizden de Allah razı olsun.
Sağ ol.
Yani.
Tamam.